Büyük orta finaldeyiz.
Çıkış verildi, yarış başladı. Büyük ortanın yarışı. Dikkatli sürelim, düzgün sürelim. Bir bozuk ikinci sıra. Kerem bir hata puan yaptın. Gel İsmail. Yavaş yavaş, sakin sakin sürelim. Turumuz üç tur. Dördüncü sıra bir hata puan aldınız. İki gırların birer hata puanı var. Dördüncü sıra bir hata puan daha aldınız. İki oldu. Dikkatli sürelim. Biraz daha sakin sürelim. Soğukkanlı sürelim. Baba oğul yan yana geldiler. Şöyle gel biraz.
Babasından ikisi yarışıyor. Babasından ikisi yarışıyor değil mi?
Dikkatli sürelim, dikkatli sürelim.
Maşallah.
Son tura gireceksiniz, dikkatli sürelim. Baba oğul şu anda yarışı öne aldı. Dikkatli sürelim, son tura girdiniz. Son tura, büyük orta yarışı yapılıyor. Sayın seyirciler, büyük ortanın final yarışı. Değerli misafirler, kıymetli konuklar, saygımız vardır bizim büyük ataya. Atlarımız koşuyor büyük ortaya. Gır üç oldu. Üçüncü sıradaki gır üç hata puanla koşuyorsun. Onu göre sür. Üçüncü sıradaki gırat. Üç hata puanla koşuyorsun. Evet. Şimdi baba oğul kapıştı.
Seyret. Seyret.
Dikkat et Kerem. Kerem. Kırat bir hata puan yaptın. Atı oturttur. Oturttur ata. İkinci.
Babası sola, babası oğlu sola.
İsmail Onbaşıoğlu birinci.
Doğru biliyor, tamam.
Başaltı finaldeyiz.
Atlar. Arkadaşlar bak, bayrak hakemine lütfen riayet edin. Arkadaşlar, jokey arkadaşlarım lütfen bayrak hakemine riayet edin.
Abi başladı yarış beyler, hakemler.
Babadağ'ın Hakan Adalı'nın atı şu anda yarışı koşmaya başladı. Konfeksiyoncular Kralı Hakan Adalı. Sakin sürelim arkadaşlar. Hakemler iyi bakıyoruz. Dört gözle bakıyoruz. Dur, gel buraya. Gel sen. Gel şuraya gel.
Başaltı final.
Sakin sakin sürelim. Doğru at bir hata puan yaptınız. İbrahim bir hata puan yaptı. Beşinci at bir hata puan daha yaptınız. İkinci bozuğunu aldın. İkinci tura gidiyorsunuz. İkinci tura gidiyorsunuz. Başaltı yarışlarını izliyoruz. Başaltı final yarışlarını. Yavaş yavaş sürelim. Sakin sakin sürelim. Üçüncü sıra bir hata puan verildi. İyi bak abi. İyi bak. İbo bir hata puan daha aldın. Üç oldu İbrahim. Dördüncü sıra Ahmet, sen de aldın bir hata puan.
Ahmet Gökçe mi o?
Bit Bitiyor. İbrahim, diskalifiye olduğunuz atınızı çekiniz. Devam. Son tur. Son tur. Şuraya gel. Dikkatli sürelim. Son tur.
Üçüncü sıra, ikinci sıra, ikiniz de birer tane hata aldınız. Yazdı, yazdı.
Engin iki oldu, kısrak bir oldu abi.
Evet. Engin iki, Kısrak bir. Üçüncü at, bir hata puanı da aldınız. Gırıklamalar aldınız buna. İyi bakın hakemler. Sen iyi bak. İyi mi? Evet. Engin birinci, Bıdık Ali ikinci, Bekir üçüncü. Hayırlı olsun bakalım. Hakemlerin kararı. Efendim, görüldüğü gibi dedi hakemler, görüldüğü gibi okudu.
Başaltı birinci atı.
Hakan Adal'ın atı da dördüncü olmuştur. Başaltı grubunda Hakan Adal'ın atı da dördüncü olmuştur. Yapmış olduğu görkemli bir rahvan at yarışının hemen hemen son bölümüne geldik. Ne diyor Mehmet Hoca? Keçi kellesinden olmuyor artık paça. Keskin kılıcımı vurmuyorum taşa. Bütün yarışları tamamladık. Şimdi atlarımız Babadağ sahasında koşacaklardır başa. Şu anda iki tane belediye başkanımızın atı da baş kategorisinde koşmaktadır. Kendilerine başarılar diliyoruz. Ayvaz Çamdevren, Zekiler, iki belediye başkanımızın atı Babadağ yarışlarının son bölümünde, son yarışında, baş yarışlarında koşacaklardır. Alo bek. Etrafımızı sarmış büyük küçük tepeler, Babadağ'da yetişiyor taş gibi efeler. Yakışır sana büyük hizmetler, övgüye layıksın, büyüksün Babadağ.
yirmi.
Ankara, Zonguldak, Diyarbakır.
Ankara, Zonguldak, Diyarbakır.
yirmi altı.
yirmi altı. Arabanızı olduğu yerden almanız önemli rica olunur. Neymiş markası belli mi?
Bana bak çalgıcı.
Değerli misafirler, şimdi baş yarışlarının son final yarışları biraz sonra yapılacaktır. İnşallah sağ salim bu yarışı yaparız. Herkes evlerinde sağ salim, neşeli bir şekilde evlerine dönerler. Allah hata keza vermesin. Atlarımıza ve jokeylerimize vebal vermesin Cenab-ı Allah. Uzak bir seyahatin ismine diyorlar ki Kırım. Başta iki tane atı koşacak Sayın Belediye Başkanım.
Baş final başladı.
Türkiye'mizin dört başlatı start aldı, yarış başladı. Hatasız katasız bir yarış olmasını diliyoruz. Birincilik, ikincilik, üçüncülük için mücadele veriyor başatlarımız. Birincilik, ikincilik ve üçüncülük için mücadele ediyor Türkiye'mizin dört atı.
Atlarımız birincilik, ikincilik ve üçüncülük için koşacaklardır. Şu anda da yarım turu bitirdiniz. Üç tur koşacaksınız, ona göre koşunuz. Dikkatli koşunuz. Allah Allah illallah. Koşan atlara hep birazdan diyelim maşallah. Atlarımız Allah'a emanet olsun. Maşallah demeyenlerin çamaşır makineleri bozulsun. Dikkatli sürelim, dikkatli sürelim.
Geldi görüyor musun?
Ön tarafta büyük bir mücadele.
Daha ikinci tura giriyorsunuz. İkinci tura giriyorsunuz.
Allah nazarlardan saklasın.
Allah nazarlardan saklasın atlarımıza.
Allah korusun.
Anderan bir atı. Değil, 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 değil. Değil, değil. Tamam. Değil, bozuk yok. Yok bozuk. Yok bozuk.
Bozuk yok arkadaşım, önünüze bakın, bozuk yok.
Bozuk yok.
Ele bak ele hele diyor. Ama benim hele diyor.
Bozuk yok. Buraya gelince son tura girecekler.
Benim beygir neydi hele diyor beygir.
Devam, devam. Son tura girecekler.
Ona avans veriyor, avans.
Allah'a emanet atlarımıza, Allah'a emanet.
Onu korktum öleceğim diyor. Onun Türkçesi demek o.
Evladım daha geçiyor. Bak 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 dayıma bak. Dayı. Bravo dayı.
Maşallah, maşallah.
Ellere bak.
Çekik gözlü dayım benim.
Bitiyor, bitiyor. Burada bitiyor. Son tur yok. Burada bitiyor yarış. İmparator bir hata puan yaptınız. İki oldu İmparator.
Son şampiyon Ayvaz Çamdeviren. Babadağ'ın son şampiyonuydu, gene şampiyon oldu.
iki bin yirmi bir Türkiye şampiyonu Ayvaz Çamdeviren Babadağ yarışında da baş.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Baş kazanan Ayvaz Çamdeviren.